Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Erdoğan Aliyev arasında özellikle son 10 gün içerisinde yoğun bir trafik var. Bu trafik Türkiye'nin Kafkasya politikası ve süregelen Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı'nın ya tamam ya devam deme kararı. Türk Birleşik Devletleri Teşkilatı Zengezur aşkına kuruldu. Karadan devletlerin birleşme heyecanı bakın bütün toplantılarda görüşüldü. Azerbaycan tarafı bunun kırmızı çizgileri olduğunu belirtti. Türkiye için bu olmazsa olmazdı. Ta ki barış görüşmelerinde Azerbaycan'ın Zengezur'u barış görüşmelerinin sonrasına bırakma kararı. Bu direnç kırılması Ankara'da tabii ki deprem etkisi oluşturdu. Sayın Cumhurbaşkanımız Zengezur'la ilgili hassasiyetini çok kısa zaman önce şunu açıkladı. Azerbaycan ile Ermenistan arasında kalıcı barış yakında sağlanır diye umut ediyoruz. Bunu Türkiye olarak yürekten destekliyoruz. Zengezur koridorunun açılması da bu barış anlaşmasını taçlandıracak ve tamamlayacak bir adımdır. Yani Türkiye diyor ki değerli izleyenlerim, Zengezur barışın tamamının yani tamamlanmasının tek unsuru. Yani biz Zengezur'un açılmasını bu görüşmelerin sonuçlanmasında tek en büyük neden görüyoruz. Sakın geri adım atmayın dendi. Bu konuda her türlü desteğin daha önce olduğu gibi şimdi de verileceği belirtildi. Bildiğiniz üzere Karabağ ile ilgili tabii ki Azerbaycan resmi gazetesi ve Azerbaycan Savunma Nazırlığı'ndan yapılan bir subayın yaptığı açıklamalar Ankara'da biraz yürek burktu. Ama tabii ki son yapılan görüşmeler ve Sayın Cumhurbaşkanımıza olan telefonlar, yangınla ilgili ekiplerin gönderilmesi, bunlar tabii ki kardeşler içerisinde büyütülecek işler olmasa da Bayramov'un Ankara çıkarması apar topar gerçekleşti. Evet, apar topar gerçekleşti. Türkiye Zengezur restini ve Azerbaycan'ın geleceğinin, Türk devletleri geleceğinin Zengezur'dan geçtiğini biliyordu. Ve en uygun zamanda aslında. Şimdi hoppala demeyin, size silahlar göstereceğim. Karabağ evet hezimetinden sonra özellikle Rusya'yı suçladı değil mi Ermenistan? Burada Batı da suçladı. Rus size güvendik ne oldu diye. Özellikle bu önemli. Bir de Ermenistan özellikle evet Batılı devletlerin Ermenistan'a el altından yolladığı silah ve destekler de devam ediyor. Kamikaze dronlar ve bunun yanında füzeler ve Hindistan'dan gelen yıkıcı güçte olan füzeler. Bütün bu yardımlar olurken Türkiye uyardı. Bakın savaş yakın. Azerbaycanlı bir savunma nazırlığı yetkilisi de geçen açıkladı. İnanın savaş geliyor Azerbaycan-Ermenistan arasında diye. Hayır, yanlış söylüyor.
Batı Avrupa, Avrupa devletleri Azerbaycan'a resmen savaş ilan edecek. Bu çok önemli bir şey. Tedbir almamız gerektiren, Türkiye'de Zengezur koridorunu oldu bittiğiyle alarak, karadan orduyu sevk ederek Azerbaycan'ı karadan daha iyi koruyabileceğiz diyor. Türk devletlerine karadan çok daha hızlı koşacağız. Birleşmemiz çok daha hızlı olacak. İnanılmaz bir anlayış var. Bakın hava savunma sistemleri yolladılar. Bu gösterdiğimiz silah sistemleri aynı şekilde. Yani olağanüstü bir silahlanma yarışı var. Ermenistan bu yönde hiç akıllanmıyor diyesek yeridir. Milliyetçilik ve körü körüne mantık dışı yorumlar ve idealler, toprak vaatleri Bayramov da açıkladı konuşmasında. Toprak vaatleri de bu işe tuz biber ekti. Ve şimdi Ermenistan'ın elinde, bakın sıkı durun. Biz TB2 ve Harop kamikazeleri kullandık ve düşmanın belini kırdık ya. Şöyle bir şey var. Şimdi SİHA kullanacaklar. Bir, drone kullanacaklar bomba atan. Cephe hattında kamikaze kullanacaklar. Hava savunma sistemleri var. Binlere yakın zırhlı araçları var. Ve bunun yanında tabii ki yoğun bir şekilde obüs, Sezar obüsü ve milimetrik 155 milimetrik toplar Hindistan'dan sevk edildi. Ama İran'dan 500 milyon dolarlık yardım teyitlidir. Pezeşkiyan, yazık, yazık, yazık. El altından destek olman çok daha yazık. Gerçekten komşu ülkeye, bir Ermenistan gibi her yere sataşan ve kullanılan bir ülkeye sataş ve vur diye silah yardımı yapmak da nedir? Ermenistan'ın dostu çok ama tabii ki koruyanı olmayacak. Türkiye diyor ki, Bayramov'a da söyledik. Bakışlarımız da öyle, konuşmalar da öyle. Bayramov da dedi ki çaremiz Türkiye. Bize bölgede kardeş Türkiye dedi. Şimdi sizlere bir haberim var. ABD askerleri gitmedi. Evet, yanlış duymadınız. Tatbikata gelen ABD'li askerler gitmedi. Azerbaycan'ın zaferinde kilit rol oynayan tüm silah sistemlerine karşı Ermenistan'ın savunmasını sağlayacak, tüm akrasyonları sağlayacak tüm ekipman ve tabii ki duruşlar burada planlanıyor. Yani Ermenistan ve ABD arasındaki bu düello, özellikle tabii ki tatbikatta bu düello karşılıklı rakip gibi mücadele etmişler, öğretiyor. ABD'li karşısında nasıl uygulayacak diye belli tabii ki durumlarda bulunuyor. Yani onları eğitiyorlar. Tatbikatın amacı bu. Karşılıklı bu işte eğitim sağlamak ve sonunda savaşa hazır hale getiriyorlar. Bir kez daha söyleyeyim bazıları için. Hindistan'dan gelen Hint ordusuna bağlı o binlerce asker, sivil giyimli havalimanından giren Hintliler de gitmedi. Bu kadar geniş perspektifte bir planı üst akıl oyunuyla ortaya koyanlar, Karabağ'ı almamızı hala hazmedemiyorlar. Makron gece gündüz yatıyor kalkıyor Karabağ diye.
Şimdi bu habere iyi bakalım lütfen. Sizler serbest kürsüde bu haberler medyada olmadan aylar ve aylar öncesinde Fransa'nın Ermenistan'a 155 milimetrelik Sezar motorlu silah satacağını açıklamaları. Günaydın. Ben bunu size bir yıl öncesinden, 1,5 yıl öncesinden evet anlattım. Çünkü Sezar obüsünden belli sembolik sayıda Ermenistan'a ulaşmıştı bile. Bunu nasıl gördük? Ajansları takip ediyoruz. Tabii ki Ermenistan ve özellikle Fransa arasındaki bu iletişimi sağlayan bazı tabii ki askeri yayınlar ve açık kaynaklar, sosyal medyadaki bu paylaşımları ne yapıyoruz? Takip ediyoruz. Günaydın. Hemen sizler yeni öğrendiniz. Haziran'ın sonuna doğru bu haberler medyaya düşmeye başladı. Fransa Savunma Bakanlığı'nın bu obüsleri kara meydanında inanılmaz derecede cephede büyük tahribat oluşturuyor değerli izleyenlerim. Ve yıkıcı gücü çok. Yani bir sipere düştüğünde siperde çok geniş bir yayılma ve saçma özelliği var, yıkım özelliği var, parçalanma özelliği var, tahrip özelliği çok yüksek. Yani demek istediğimi anladınız. Sezar obüsleriyle Azerbaycan sınırlarında konuşlanacaklar. Şimdi anladınız mı Türkiye'nin Zengezur inadını? İşte bunun için bir inat var. Tabii ki bu dönemde Putin'in Azerbaycan'a yaptığı ziyaret ve dev karşılama ve Rusçuluk propagandası da Türkiye'yi rahatsız etti. Azerbaycan'da çok büyük, en büyük üniversitenin Turan Üniversitesi olmasını arzu ediyoruz. Bu Azerbaycan'ın gençliğinin ve geleceğinin tabii ki göstergesi. Ama bu silahlama yarışında Türkiye tehdidi gördü ve Azerbaycan'ı canı bildi. Bütün bu tehditler ve Azerbaycan'ı kıskaca alma, bunaltma telaşı, bir taraftan her yerden yardımlar yollayarak Azerbaycan'ın kafasını karıştırmak. İşte bu dönemde yapılan bu adımlar bizlerin çok daha tetikte olmasını hedefliyor. Ve Azerbaycan-Türkiye arasındaki ilişkilerin çok daha güçlü olması, Türkiye'siz bir Azerbaycan'ı oksijensiz bırakılmış bir insan yaparlar. Her yerden sarar ve boğmak isterler. Şimdi Aliyev'in Fransa'ya yaptığı uyarıya bakalım. Bu uyarılar neden şiddetli anlayalım.
Ermənistan, həm onun arxasında duran, onlara yalançı vədlər verən xarici idarələr bizimlə hesablaşmasalar.
Mesajını işgalden
Evet, gördüğünüz gibi böyle bir durum. Azerbaycan en üst perdeden uyardı. Şimdi bu gördüğünüzde Hindistan'dan yollanan 155 milimetrelik top. Yani sahada hazırlanan, barışı aslında ağzından düşünmese de amacı savaş olan, bölgede emperyal fikrinden hiç çıkmamış bir komşu var Azerbaycan'ın. Güçsüzlüğüne bakmadan devamlı silah yığınağına güvenip Azerbaycan'a zarar verme anlayışında olan bir tabii ki Ermenistan var. Özellikle Ermeniler Hintlilere ne siparişi verdi? Hintli bakanlar Ermenistan Dışişleri Bakanı'nın görüşmesi vardı hatırlıyorum.
Nasıl bir sipariş? 24 lançerlik Pinaka, evet Pinaka Çınar siparişi verdi. Pinaka 40 kilometre azami menzile atış yapabilen 12 namlulu bir Çınar sistemi. Bakın her anlamda gelişmiş silahlar veya yıkıcı silahlar ve İHA savar elektronik harp sistemleri, bunun yanı sıra hava savunma sistemleri, füze sistemleri, her şey var değerli izleyenlerim. Savaş yakın, çok silahlanıyor. Ermenistan'ın barış görüşmelerinin hepsi hikaye, hepsi bir paravan zaman kazanma aracı. Lütfen uyanık olalım. Türkiye'de Zengezur'a odaklanıyor ve Zengezur'u alarak bölgede Azerbaycan'ın geleceğini, bağımsızlığını ve tabii ki büyük zararlar görmesini engellemeye çalışıyor. Bütün bunlar olurken bu elektronik harp sistemlerinden tutun silah sistemlerine binlerce sistem hala Fransa ve Avrupa'dan gelmeye, İran'dan gelmeye devam ediyor. Bu yapıda Türkiye ve Azerbaycan'ın birlikteliğinin en büyük dayanak olması aşikar.
Sonra da iyi günde ve kötü günde birlikte olmaya devam edecektir. Bu anlayış doğrultusunda Karabağ'da 30 yıl aşkın süre devam eden haksız işgal döneminde Türkiye sarsılmaz bir şekilde kardeş Azerbaycan'ın yanında durmuştur. Bundan sonra da sarsılmaz bir şekilde durmaya devam edecektir. Değerli basın mensupları, Sayın Cumhurbaşkanımız ve Cumhurbaşkanı Sayın Aliyev'in 15 Haziran 2021 tarihinde imzaladıkları Şuşa Beyannamesi ile müttefiklik seviyesine yükselen Türkiye-Azerbaycan ilişkilerini daha da ileriye götürmek için çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde sürdürmekteyiz. Bugün de Sayın Bayramov'la yaptığımız görüşmede kardeş ülkelerimiz arasındaki ilişkileri kapsamlı bir şekilde ele aldık ve ayrıntılı görüş alışverişinde bulunduk. Ekonomik ilişkilerimizin geldiği noktadan memnuniyet duyuyoruz. Enerji alanında işbirliğimizi ilerletirken ortak çıkarlar temelinde ve bütüncül bir stratejiyle çalışmaktayız. Bugünkü görüşmelerimizde Güney Kafkasya'da kalıcı barış ve istikrarın bir an önce tesis edilmesi yönündeki ortak temennimizi bir kez daha teyit ettik. Bu kapsamda Azerbaycan ile Ermenistan arasında devam eden barış sürecinde kaydedilen gelişmeleri değerlendirdik. Ayrıca bölgesel ve küresel meseleler konusunda görüş alışverişinde bulunduk. Türk Devletleri Teşkilatı'nın kurumsal çalışmalarının güçlendirilmesi için daha neler yapılabilir? O konuda bazı görüşlerimizi birbirimizle paylaştık.
Bakın Türk Devletleri Teşkilatı'nın gelişmesi için ve geleceği için planlama ve tabii ki yapılacakları domine edeceğiz, planlayacağız diyor.
Ayrıca bölgesel bağlantısallık ve lojistik yolları ile ilgili
Bakın Zengezur'la ilgili mesajı gördünüz mü? Bu mesaj çok önemli.
Kalkınma konuları ile ilgili de görüş alışverişinde bulunduk. Özellikle İsrail'in Gazze'ye saldırısını
Evet değerli izleyenler, yani olaylar bu şekilde önemli ve Türkiye'nin buradaki durumu özellikle Orta Doğu'daki insanlık dramına da.
ve tüm dünyanın gözleri önünde devam eden acımasız katliamı da hassasiyetle değerlendirdik. İnanıyorum ki önümüzdeki dönemde iki ülke için, iki ülke dostluğu ve kardeşliği için yakın çalışmaya devam edeceğiz.
Evet. Bakın, gerginlik ve fitne çıkarmaya çalışanlar olmuştu. Ama buna karşın Sayın Hakan Fidan bu vurguyu.
Özellikle İsrail'in Gazze'ye saldırısını ve tüm dünyanın gözleri önünde devam eden acımasız katliamı da hassasiyetle değerlendirdik. İnanıyorum ki önümüzdeki dönemde iki ülke için, iki ülke dostluğu ve kardeşliği için yakın çalışmaya devam edeceğiz. Türkiye-Azerbaycan kardeşliği bölgesel barış ve istikrara katkı sağlamaya devam edecektir. Değerli kardeşim Sayın Bayramov'a Ankara'ya yaptıkları bu ziyaretten dolayı bir kez daha teşekkür ediyor ve benim de ilk fırsatta kardeş Azerbaycan'ı yeniden ziyaret edeceğimi ifade etmek istiyorum. Tekrar hoş geldiniz
Evet, gerçekten Sayın Hakan Fidan Bayram'ın yüzüne bunları açık açık söyledi.
değerli kardeşim. Buyurun, siz söz sizde.
Çox təşəkkür edirəm. Hörmətli Hakan bəy, dəyərli qardaşım, hörmətli tədbir iştirakçıları, hörmətli həmkarlar, dəyərli media mənsubları, xanımlar və cənablar. İlk növbədə mən dəyərli qardaşıma bu dəvətə görə və hər zaman olduğu kimi yüksək səviyyəli qonaqpərvərliyə görə bu il Türkiyə Respublikası Prezidenti hörmətli Rəcəb Tayyip Erdoğanın Azərbaycana dövlət səfəri, Azərbaycan Respublikası Prezidentinin fevral və iyun aylarında Türkiyə Cümhuriyyətinə səfərləri, bu il keçirilən 11-ci may ayında dövlətlərarası, hökumətlərarası iqtisadi komissiyanın iclasının əhəmiyyəti vurğulandı.
Çok sıcak mesajlar verildi.
Hər bir imkandan istifadə edərək həm Türkiyədə, Azərbaycanda, eyni zamanda beynəlxalq tədbirlərdə Hakan bəylə biz imkan tapıb mütəmadi şəkildə məsələləri müzakirə edirik. Sevindirici hal ondan ibarətdir ki, belə bir davamlı dialoq hər bir sahə ilə bağlı olaraq aidiyyatı nazirliklər və qurumlar arasında da intensiv şəkildə həyata keçirilir. Şuşa bəyannaməsi imzalanandan sonra bu müsbət dinamika daha da artıb və biz bu günləri müxtəlif sahələrdə yeni yol xəritələri, yeni icra olunan layihələri müzakirə etmək imkanımız oldu. İqtisadi göstəricilərə baxarkən 2023-cü ilin göstəriciləri məmnunluq doğurur və 2023-cü ildə qarşılıqlı ticarət dövriyyəsi 8 milyard ABŞ dolları həcmində olmuşdur. Azərbaycan dövlətinin Türkiyədə investisiyaların həcmi bu illər ərzində isə 20 milyard ABŞ dollarından artıqdır. 2024-cü ilin ötən müddəti ərzində bu müsbət dinamik istiqamətlərdən biri və onların bəyannaməsinin imzalanması hesab edirik ki, bunun həm böyük siyasi, rəmzi mənası var və tarixi əhəmiyyəti olduqca böyükdür.
Qayıtması prosesində də Türkiyə Azərbaycanla birlikdədir, Türkiyə Azərbaycanla bərabərdir və Azərbaycan şirkətləri ilə yanaşı o bölgədə ən çox işləyən, ən çox projelər həyata keçirən şirkətlər məhz Türkiyə şirkətləridir və bu fəaliyyətin nəticəsidir ki, biz qısa müddət ərzində tamamilə fərqli bir mənzərəyə şahidlik edirik. Hər növbəti ay yeni layihələrin başa çatması, insanların geri dönüşünü biz qeyd edirik, bayram edirik və onu qeyd etmək istərdim ki, bu ilin sonuna kimi Qarabağ bölgəsinə keçmiş məcburi köçkünlər sırasından 20 mindən artıq insanın geri dönməsi gözlənilir və 2026-cı ilin sonuna kimi isə 140 mindən artıq vətəndaşımız birinci mərhələnin Azərbaycana qarşı ərazi iddiaları mövcudluğunu saxlayır. Eyni
Evet, Azerbaycan'a karşı, Türkiye'ye karşı arazi iddialarından vazgeçmeli diyor Ermenistan.
bu qarşılıqlı dəstək, strateji tərəfdaşlıq və müttəfiqlik münasibətləridir və bu beynəlxalq müstəvidə belə də davam edəcək və hesab edirik ki, ölkələrimizin bu siyasəti bölgəyə sülh, əminamanlıq, sabitlik gətirəcək və mən bu dəvətə görə
Evet değerli izleyenler, bu ziyaret çok güzel oldu. Aliyev, apar topar Ceyhun Bayramov'u, Zengezur, iki ülke ilişkileri, dış politikada üçüncü ülkelerin aramızı açma çabalarına karşı tek vücut oldular. Yaşasın Büyük Türkiye, yaşasın Büyük Azerbaycan, yaşasın Büyük Turan. İyi ki geldin Sayın Bayramov, hoş geldin Sayın Bayramov. Görüşmek üzere.